Issız bir beldede yüzüme hüznün gölgesi düşmüşken, inci inci dökülürken gözyaşlarım, rüzgarlara notalar yazıyordum ben. İki iken bir olduk sanmıştım. Oysa şimdi paylaşılmaz yalnızlardayım. Haykırmak istedim nefes nefese, yüreğim avucumun içinde çırpınırken bile. Sevgisiz hayatıma bir anlam ararken, aranıp duran korkak ellerimden tutuver. Gözyaşlarım tenime adını yazarken, adımı ağzına alman ağrına mı gider? Aşkının uğruna divane oldum ben. Dolaştım izbeleri, viraneleri sensizken. Haciz koymuşken her nefesime seni sensiz de sevebiliyorum ben. Ey bağrımdaki kanlı yaram, aşkını dileniyorum senden. Aşkına esir düşmüşken bile kendimi muzaffer sanıyorum ben. Kendimi muzaffer sanıyorum ben.